Isırgan kökü bak.
Evet. Altı taşlı mı baba?
Evet. Bunlar hep ısırgan.
Hmm. Bazısı yiyor bunları baba.
Evet. Yemeğini yapıyorlar.
Çok eskiden biz bunun Yves Rocher'den şampuanını alırdık, değil mi?
Evet. Bunu satıyorlar. Ben bedava veriyorum, kimse almıyor. Şöyle olacağına göre buraya kiremit koysak
Evet. Evet. Baba, ne yapıyoruz biz bugün?
bunu direkt dikiyoruz.
Tel örgü çekeceğiz, değil mi?
Evet. Buraya ben bir kiremit ayarlıyorum.
Tamam, ayarla. Orada kanalımız varmış.